Hepinize merhaba. Ben Yılmaz. Bugün sizlerle birlikte <laughs> çok tuhaf bir giriş oldu.
Ruhi Çenet ama.
Bugün sizlerle birlikte West'te Kayn oynuyoruz. Evet, artık West'te kasıyoruz. West'te videolara gelmeye başlayacak. Hadi başlayalım. Yanımızda dört tane elemanımız var.
Evet arkadaşlar, Ruhi Çenet de böyle
Katarina, Talon ve Zed. Parmak atın, parmak atın. Parmak at lan.
Parmağım yok.
Tamam.
Ha varmış.
Artık West'te kasacağız ve West videoları gelecek. Bundan daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve siz de videolara çıkmak istiyorsanız yoruma sihirdar adınızı yazabilirsiniz.
Ne yapıyorsun lan burada?
Artık böyleyiz.
Öldürürüm lan seni.
Evet. Tamam tamam normal modumuza geçiyoruz.
hiç sevmem.
Bu arada e, rünleri ekranda görüyorsunuz. Yenilmez girdim bu el Dark olacak.
Nice. Abi elektrik ver giremedim ama bu haksızlık ya.
Yenilmez girdim bu el Dark olacak ve burada ya da burada şuralarda bir yerde Kayn'ın sonu sayfamı görüyorsunuz.
Kaynağım minyon salmazsan oynayamam.
beş yüz K olunca biliyorsunuz. Ya pardon dört yüz
beş yüz K.
beş yüz K.
Bayağı iyi salıyor kanka, tamam abi.
K dedim lan. Pardon dört yüz kişi olunca biliyorsunuz ki dört yüz L P çekilişi var.
Malphite bana şey attı.
Bu biliyor ha.
O yüzden takip ederseniz sevinirim.
Beyni gördün mü?
Bir aldık bunu. Evet, Latin'i aldık burada. Al onu çocuğum. Dur, ittir oraya da dibeleri, dibeleri. Ha.
Ay. Şifası da
Abi herif sadece Q atıyor.
Bekle. Bekle. Öleceğim ama yok.
Şifam var.
biliyor ha, biliyor.
Zaten.
Apo.
İttirseniz aslında alırız. Dur iki.
Az kaldı, üç olacağım, üç olacağım, üç olacağım, gitme.
Gir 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 gir.
Ben de üç oluyorum, ben de üç oluyorum. Hiçbir şeyim yok ya.
Yardım lazım buraya.
Oğlum ölüyorum.
Tamam. Çok güzel. Şimdi Yampiri'ye gidelim.
Ölmesi mi?
Parmak
Yampiri'mizi aldık.
Babayı da zaten sana. Manası yok bu enayinin.
kas gösterisi diye bak.
Dur o base atsın diyecektim de.
Hadi artık ya.
Gir Raven'a gir, Raven'a gir.
İyi Allah'tan bilmiyorum sana.
Tamam öldü ya. Hadi be.
Tam slow attım.
Herif şifa attı.
Ben de geldim.
Safa bak.
Tamam, sıraları yok daha şeyler.
Kanka Riven var.
Bir sıçra attı.
Tamam.
Ha.
Asist vermedi.
Hop. Biraz daha vuralım da ilk gelsin der ama çok vurduk zaten.
Kafayı yiyeceğim.
Parmak.
Oyunun bana asist vermeye garezi var.
Hop bir olsa doğacak. Güzel. Tamam. Kalbi ben biraz karşı olmayı deneyeyim derken Kata ne yapıyor?
Sanki ben ne yap? Hasar yetmedi bile.
Dur.
Aldın onu.
Hayır hayır hayır, bekle beni bekle beni, geliyorum.
Sanki salma Mesut.
Uhu.
İkisinden de asist alamam. Hadi Malphite'den alamam.
Güzel. Blue almamız lazım. Ama önce Yampiri keseceğiz. Yampir çok önemli bir objektif
Mal mısın kanka?
Evet.
arkadaşlar. Çünkü hem mana, o W görmediniz.
Sorun mu oğlum?
Hem mana hem can
Gir gel gel gel.
Nerede bırak şu büyük çeneni ayaklarına ya.
hem de para veriyor. Mis gibi.
Evet beyler, iddialı.
Ölüyorum kanki.
Nereye gidiyor reis?
Ölmeyeceğim.
Aldım bunu.
Anladın mı kanka?
Ölüyorum.
Beyler!
Geliyorum geliyorum.
Kayle!
Ben gelmiyorum. Ama T P'm var.
Ne yapıyorsun lan deli?
Totemlerseniz gelirim.
Yılmaz dikkat et.
Totem at, totem at.
Bir daha geliyorum, bir daha geliyorum, bir daha geliyorum.
Öleceğim lan. Abi.
Tamam,
Bana tuttu.
vur vur vur.
Kafayı yiyeceğim.
Kaç.
Kanki.
Topuk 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 topuk. Biraz daha vursam gelecek mi diyeceğim ama.
Şey keser.
Abi ben niye asist alamıyorum?
Gel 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 gel.
Mesut azıcık sus be.
Yılmaz gel.
Hadi.
Hı.
Altı level olalım. Gidelim mi?
Kanka bir girmemiz yok mu bunlara?
Var bir.
Sen öldün.
Ölseydim ben direkt.
Hiçbir şey olmaz bak buna gireceğiz balta olmaz.
W'ndan korkuyorum.
Tamam.
Abi bir gıdım bir şey kaldı ya. Gelir mi lan? Aa dayılarım dayılarım dayılarım. Hay. Hadi artık Darky. Güzel.
Girdim.
Gir kay. Gir kay. Kay W'sunu harcadı.
Tamam.
Selam.
Bildiğin tek yedim heriften.
Ay. Tamam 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 tamam.
Oğlum Riven'ın elektrik veri vuruyor.
beş level beş level E'sini harcadı. Hadi. Hadi.
Aldım.
Ya git işte ya.
Öldüm.
Hadi beyler vadi nasıl?
Ejder alalım.
Bak kanka şu an alıyorum.
Park yerine dönüşmeyi unuttum. Hadi şurada dönüşebiliyorum.
Aldım.
Yok mu buna bir girmemiz?
Var da benim skill'lerim yok.
Hmm, sakin ol. Hadi bakalım. Hasat başlıyor.
Geliyor.
Kanka geliyorum.
Şimdi hasat.
Li, Li atla. Li elektrik ver girmiş.
Elektrikler giriliyor.
Hayır kanka. Yenilmez giriliyor.
Ben, ben elek- elektrikler daha fazla vuruyor.
Yok kanka. Yenilmez daha fazla vuruyor.
Bence de yenilmez daha fazla. Ama herif jungle'dı.
Usta öğrenci kombosu. Hadi bakayım.
Hadi.
Kanlar yol olmayınca
Aa.
aman solaya gel, solaya sola. O çok fena şu an.
Aldır onu.
Aa. W atsana.
Allah! Aldı kanka, takla yap.
Aha.
Aman.
Hadi. Bir altı, biraz. Sağda.
Ya.
Ne oldu?
Kule. Ya sen
Ne yapıyorum böyle?
kanka tanklayacak diye girdim, herif ult attı. Kule sekiz yüz vurmuş bana. Kulenin bana inci vardı galiba.
Allah Allah. Nerede?
Rampage. Ho ho. Rampage mouse. Ho ho.
Dibe dibe.
Kanka T R'de skinim var ya ondan. Oo.
Bunlar karar
Aa bu kim lan? Neyse bırak onu ya, gold vermiyor zaten. Ha, öyle mi?
Of. Hayatımda bu kadar iyi bir oyuncu.
Dibe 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 dibe.
Kuleyi ben almam.
Bak. Helal helal helal.
Ee, birader bu neydi? Ben kule almam ama ultin var mı? Ultin var.
Öleyim mi? beş yüz canım var.
Ben giriyorum ben. Gir gir.
Kule zaten anasını bağlamış şey yapıyor.
Gir.
Asist.
Maç maç sanırım öldüm.
on asist ne abi? on asist ya.
Ve Dustin yes yaptı. Yarım saatte vuruyor.
Öldüm ben ya.
Kaç oğlum kaç.
Ah Allah'ım ya.
Güzel.
Sanırım attığım bir hata ettim ve beş kill aldım kadın ya.
Nice.
Hop. Legendary.
Lan ölüyorum lan.
Çalmak için.
Yok abi, çalmak için ulti atıyorum, flash atıyorum.
Selam. Ne haber?
Acaba kimin bin oldu gidecek?
Hadi bitirek bitti ya.
Bitirme lan.
Ah. Kimse yardım et. Uyanın lan.
Atıyorum bunu. Ama ayıp değil mi sen şimdi?
G G. G G. Hadi çıkış konuşmasını. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ alttaki butona basarak kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, sizi seviyorum. Bay bay.